Merhaba.
Bugün on dört Şubat.
Evet.
Sevgiliniz var mı?
Yok, maalesef yok.
Oldu mu daha önce?
Yani üç ay önce falan vardı ama ayrıldık.
Ha. Peki sevgiliniz olsaydı bugün neden ayrıldınız? Öncelikle onu soruyorum ben size.
Özel konular ya, çok girmeyelim.
Özel konu. Ee, bugün sevgiliniz olsaydı on dört Şubat'ta ona ne hediye alırdın?
Yani sevdiği bir şey alırdım, hobisi. Ama olmadığı için şu an <laughs> tahmin etmek zor.
Burada çiçekçiler de var. Biz biraz fiyat araştırıp yaptık.
Ha.
Ee, çiçek fiyatları aşağı yukarı bir buket minicik bir şey iki yüz iki yüz T L. Sizce bu fiyat,
Hocam her şeye zam geliyor zaten. Ona da alıştık yani.
size bu fiyat nasıl? Bu fiyat skalası fazla olduğunu düşünüyorum.
Fazla bence ya. Aynen.
Bu sebebi ne?
Her şeye zam geliyor. Adamlar da haklı bir yandan.
Bu, bu ekonomi iyi mi demek, kötü mü demek?
Ya bir şey diyemem <laughs> ama ekonomi çok da iyi değil hocam.
İyi olmadı.
Evet.
Sebebi ne peki? Ekonomi iyi olmaması sebebi ne?
Hocam çok girmeyelim oralara. Yani
Girelim ya, sorun değil. Kesiyorum ben de şimdi sen söyle.
yani başımızdakiler biraz siyasetçiler.
Başımızdakiler, evet.
İyi yönetilmiyor ekonomi.
Çözüm ne peki bu konuda?
Daha iyi ekonomiciler, daha iyi yöneticiler gelirse eğer, yani daha iyi yönetenler.
Yani erken, erken seçim mi diyorsun?
Erken seçim değil de hocam, yani daha iyi yöneticiler gelmesi lazım. Daha iyi insanlar gelmesi lazım. Daha bilgili insanların gelmesi lazım ki ülke biraz daha gelişsin.
Yani şu anki başımızdaki bakanlar vesaire Cumhurbaşkanımızın bu konuda bilgili olmadığını düşünüyorum.
Ya bilgililer ama yeterince değil bence.
Yeterli olmadığını düşünüyorum bu konuda.
Aynen.
Peki aklınıza bir isim veya bir kadro veya bir parti var mı bu konuma getirebileceğiniz?
Yok hocam ya, ben çok e, diplomasiyle hani iç içe değilim. Çok da çok bilgim yok yani ama kim gelse yani bence bilgili olan gelsin yani. Bir faydası olacak insanlar gelsin.
Çözüm bu aralar e, insanların aklında çözüm erken süreç. Erken süreç iddiaları, er, erken e, erken seçim iddiaları var. Pardon, erken seçim iddiaları var bu aralar çok yoğun şekilde.
Evet.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Olmalı bence ya. İnsanlar bence kararını değiştirmiştir. Yani fikirleri değişmiştir.
Yarın yarın erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumu onu söyleyemem ya.
Söyleyin, söyleyin. İstediğinizi verebilirsiniz. Devesi AK, AK Parti.
Oyumu AK Parti'ye veriyorum. Evet.
Neden AK Parti'yi seçtiniz peki?
Hemşireyim, atanmak <laughs> istiyorum.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.